Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Modelin ismini bilmiyorum. Biraz böyle sanki midye kabuğunu andırıyor, istiridye kabuğunu andırıyor. Bu şekilde bu modeli her türlü örgülerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek hırka, yelek vesaire. Çok amaçlı bir model. Gerçekten de çok şık duran bir model. Ben bebe yünü kullandım. Şöyle kremle yavru ağzı renk kullandım. Şimdi yapacağım modelde ise mavi ve krem rengi kullanacağım. Modelimiz 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek şeklinde yapıyor. Bir sağda bir solda kenar ilmeği oluyor. Altına da dilerseniz lastik ya da haroşa yaparak modeli kurabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde şiş numaram da 3,5 numara. Eğer eliniz çok gevşekse 3 numarada kullanabilirsiniz. İpinizin inceliğine ve kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben toplamda 27 ilmek atarak başladım modelime. Yani 25 örneğin kendi ilmeği artı 2 de sağ ve soldaki birer tane kenar ilmeği olacak şekilde 27 ilmekle başladım. 2 diş haroşamı ördüm. Şimdi örgümün ön yüzünde modele başlayacağım. Modele başlamak için 6 sıra düz öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya atıyorum ve örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi örgünün düz tarafından düz öreceğim. Ters tarafından da ters öreceğim. Şöyle hepsini düz örüyorum. Siz tabi battaniye yapacaksanız istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Şöyle sıra sonuna geliyorum. Bakın ilk sıramı bitirdim. İlk düz sıram bitti. Şimdi örgümün ters tarafına geçiyorum. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada da örgümün ters tarafında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu ikinci sıram. Toplamda 4 sıra daha öreceğim ve örgümün ön yüzünde modelimi kurmaya başlayacağım. Şimdi ben sıralarımı tamamlayayım. Örgümün düz yüzünü düz, ters yüzünü ters olarak 4 sıra daha öreceğim. Ondan sonra da modelimize başlayalım. Evet, şöyle 6 sıra tamamladım. Ön yüzünden düz, arka yüzünden ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi mavi rengimize geçiş yapıyorum. Şöyle hemen beyaz ipime mavi ipimi sabitleyeceğim.
Modeli birkaç renk üzerine de yapabilirsiniz. Sadece iki renk olması şart değil. Hatta tek renk bile yapabilirsiniz. Şimdi şöyle kenar ilmeğimi yeni bir renge geçtiğim için bu şekilde mavi ipimle düz ördüm. Şimdi hanımlar bakın 5 tane ilmek sayacağız. 2, 4 ve 5. Bakın şu an sol şişimde 5 tane ilmeğim var. Sayıyorum. Hemen şişimdeki ilmeğin altından başlayarak 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıramdaki ilmeğime bu şekilde batıp ilmeğimi çıkardım. Ardından yanındaki ilmeği bir tane düz ördüm. Şimdi bir üst sıradaki ilmeğimin içine batıyorum. İlmeğimi bu şekilde atıyorum ve uzatarak çıkardım. Hemen şişimdeki bir ilmeğimi örüyorum. Şimdi şöyle üçüncü bir üst sıradaki ilmeğime battım, ilmeğimi çıkardım, şişimdeki ilmeğimi ördüm. Bir üstündeki bu dördüncü ilmeğim oluyor. Şişimdekini ördüm. Şimdi bakın sonuncu ilmeğim kaldı. Sonuncuya da bu şekilde batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve şişimdeki 5. ilmeğimi düz örüyorum. Hepsi bu. Şimdi tekrar 2, 4, 5 ilmek saydım. Yine bakın şu ördüğümüz, bakın şişimdeki ilmeğin altındaki ilmekten sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Batıyorum. İpimi attım, ilmeğimi çıkardım ve uzattım. Şişimdeki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi bir üstteki ilmeğe aynı şekilde batıyorum. İlmeğimi çıkardım, uzattım. Çok sıkmayalım, çok da gevşek bırakmayalım. Şişimdeki ilmeğimi düz ördüm. Bir üstündeki ilmeğe batıyorum, çıkartıyorum. Şişimdekini düz ördüm. Bir üstüne batıyorum. Şu an dördüncüye battım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Ve son olarak bakın 5. ilmeğimin içine batıp çıkardım ve son ilmeğimi de düz ördüm. Bu şekilde. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5. ilmeğimin 5. sırasına batıyorum. İpimi attım, ilmeğimi uzattım. Hemen sol şişimdeki ilk beyaz ilmeğimi ördüm. Tekrar ikinciye batıyorum.
İlmeğimi çıkardım. İlk beyaz ilmeğimi ördüm. Üçüncüye batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İlk beyaz ilmeğimi ördüm. Dördüncüye batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Beyaz ilmeğimi örüyorum. Ve son olarak beşinciye geldim. Batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve son ilmeğimi örüyorum. Evet, bakın bu şekilde. Yine aynı şekilde şimdi iki model daha yapacağım ben. Bu şekilde yapalım. Daha sonra örgümüzün arkasını yaparak devam edelim. Evet, bakın iki model daha yaptım. Burada son bir ilmeğim kaldı. Bunu yine düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi toplamda 5 model kurduk. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi örgümüzün arkasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ilmeklerimizi 2 2 ters olarak öreceğiz. Şunu söyleyeyim, ilmek atma yönünüze doğru ilmekleri ters öreceksiniz. Mesela ilmeklerin buradan düz görünmesi gerekiyor. Mesela ben bu şekilde ters örersem ilmeğim burada dönecek. O yüzden şöyle her iki ilmeğin altından içine doğru giriyorum. Ters örüp çıkartıyorum. Şimdi ip atma tekniğiyle biliyorsunuz ilmeklerin yönlerini alma yerleri de, şekilleri değişiyor. O yüzden benimki bu şekilde. Eğer siz bu şekilde alıp da düz olacaksa sizinki o şekilde alın. Ama bakıyorum, bakın şu şekilde şöyle aldığımda düz oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi 2 2, yani bir ördüğümüz ilmek, bir de uzatarak aldığımız ilmeği birlikte örüyoruz bu şekilde. Hepsi bu. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bu şekilde 2 2 toplayarak sıra sonuna kadar geliyoruz hanımlar. Ardından mavi rengimizle 4 sıra düz öreceğiz. Daha sonra krem rengimizle bu modelimizi yapmaya başlayacağız. Bakın şöyle 2 2 örüyoruz. Ters olarak örüyoruz. Modelimizin düz yüzünde ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Ters yüzünde hem çıkarttığımız ilmekleri hem de ana ilmekleri ikisini birlikte örerek sayımızı başladığımız sayıya düşürüyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi sayılarımız artmış oldu. Ama ikisini birlikte örerek ilmeklerimi aynı sayıya ulaştım. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi ters örerek bitiriyorum. Evet, bakın modelim bu şekilde oluştu. Şimdi mavi ipimle yine şöyle kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve 4 sıra öreceğim. Örgümün yine düz yüzünü düz öreceğim. Ters yüzünü ters öreceğim. Şu an ilk sıramdayım.
Dördüncü sıram örgümün ters tarafında bitiyor ve 5. sıraya başlarken yine modelimizi yapmaya başlayacağız. Evet, bakın bu şekilde düz örüyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi modelimi çeviriyorum. İkinci sırama başlıyorum. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde iki sıra daha öreceğiz. Yani bir örgümüzün ön yüzünü bir de tekrar arka yüzünü örerek 4 sıramızı tamamlayacağız. Ben şimdi sıralarımı tamamlayayım. Tekrar yeni örnek için başlayacağız. Evet, 4 sıramı tamamladım. Şimdi yeni modelimize başlayacağız ve krem rengimizle devam edeceğiz. Bakın krem rengimiz burada, koparmadık. Siz dilerseniz kopararak da yapabilirsiniz. Ama hani battaniye yapacaksanız kenar yapılacak. O yüzden ip geçişleri görünmez. Hırka ya da yelek yapacaksanız yine kenarları dikileceği için sorun olmayacaktır. Şimdi krem rengi ilmeğimi şöyle mavi ilmeğimin içinden geçirdim. Yine teknik aynı. Bakın 3 5 tane ilmek saydım. İlmeğimin altındaki düz örgüden başlıyorum. 1 2 3 4 5. Bakın 5. ilmeğim bu alttaki modelimin son ilmeği. İçine batıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkardım. Şurayı da ipi fazla gergin bırakmayalım, kasmasın. İlmeğimi çıkardım ve hemen sol şişimdeki ilmeğimi bu şekilde düz örüyorum. Şimdi bakın şöyle sıradaki ilmeğimin içine batıyorum. İpimi atıyorum, ilmeğimi çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir üstündekine batıyorum, çıkartıyorum, ilmeğimi düz örüyorum. Onun üstündekine battım, çıkardım, ilmeğimi düz ördüm ve son ilmeğime batıyorum, çıkardım, 5. ilmeğimi düz ördüm. Yine 2, 4, 5. Hemen bakın buradaki ilmeğimin, şu modelimin son ilmeğinin içine batıyorum. Tekrar ilmek çıkardım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi tekrar çıkarıyorum. İlmeğimi düz ördüm.
3, toplamda 5 kez bu işlemi yapıyoruz. İlmeğimi düz ördüm. 4, ilmeğimi düz ördüm ve 5 ilmeğimi düz ördüm. Evet. 2 model yaptık bu şekilde. Yine aynı şekilde 3 modelim kaldı. Üçüne de aynı işlemi uygulayarak devam ediyorum hanımlar. Modelimiz hep bu sıraları tekrar ederek devam ediyor. Gayet basit ve gösterişli bir model. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Değişik bir model. Pinterest'te gördüm bu modeli. Şöyle dördüncüyü yaptım ve beşinci. Son ilmeğimi yine düz ördüm. Evet. Bu şekilde. Ben şimdi tamamlayayım. Bir iki model daha yapayım daha güzel görünsün diye. Daha sonra bitmiş halini sizlerle paylaşayım. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Şöyle 4 model yaptım sizlere göstermek için. Şöyle, bu da yavru ağzıyla yaptığım model. İkisi de gerçekten çok güzel ve çok şık oldu. Dilerseniz angora iplerle güzel çeyizlik yelek de yapabilirsiniz. Tabi model daha küçük düşer ama çok da güzel olur. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız benim için önemli. Daha güzel ve yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.